Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokanta usulü mor lahana tarifini yapacağız. Mor lahanayı yaptıktan sonra dilerseniz salatalarınızda veya sofralarınızda meze olarak tüketebilirsiniz. Toplamda üç adet lahanam var. Bu büyük olan bir buçuk kilodan fazla, diğer küçük olanları ise tarttırmadım. Yumruğumdan biraz büyük. Ortalama ise üç kilodan fazla olduğunu tahmin ediyorum. dört kilo yakın bir lahanam var. Lahanalarımı koymak için ise üç litrelik plastik bir bidon tercih ettim. Siz isterseniz de cam bir kavanozun içerisine de yapabilirsiniz. İçini doldurduktan sonra üç gün boyunca en fazla bekletmem gerekmekte. Bekleme aşamasında ise bu şekilde çalkalayıp ters çevirip bekletmem gerekmekte. Üste kalan lahanaların da tuzlu sirkeli suya değmesi gerekiyor, emmesi gerekmekte. Malzeme olarak da içerisine elma sirkesi, kaya tuzu ve limon tuzu kullanacağım. Eğer sizin elma sirkeniz yok ise üzüm sirkesi tercih edebilirsiniz. Limon tuzunuz yoksa da limon tercih edebilirsiniz. İlk olarak kırmızı lahanamı yıkadım. Dışarısındaki zayıf olan da yapraklarını koparttım. Güzelce temizledim. Şimdi lahanamı toplamda altı parçaya böleceğim. Kök kısımlarını da keseceğim. Kırmızı lahanaları keserken de çok fazla ince kesmemeye özen gösterin. Sirke ve tuzla buluştuğu zaman eriyip kaybolmasın bidonunuzda veya kavanozunuzda. Lahanaları doğrama işlemim bitti. Kabım küçük geldiği için büyük bir kabın içerisine alıyorum. üç kilodan fazla lahanamın üzerine toplamda dört yemek kaşığı kaya tuzu ekliyorum. Eğer size dört kaşık az geliyorsa daha fazla ekleyebilirsiniz. Ya da riske atmayıp dediğim gibi dört yemek kaşığı ekleyip birkaç gün beklettikten sonra tadına bakıp tuzsuz geldiyse üzerine tek tekrardan kaya tuzu ekleyebilirsiniz dilediğiniz kadar.
Tuzumu ekledikten sonra bir süre karıştırıyorum. Unutmadan da içerisine birkaç parça limon tuzumu da ekliyorum. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırmaya devam ederken içerisine elma sirkemi de ekliyorum. Tekrardan karıştırmaya devam ediyorum. Ben çok fazla sulu sevmiyorum. Su bardağım büyük olduğu için bir bardak sirke içerisine kullanmayı tercih ettim.
Benim su bardağımın büyüklüğü bir buçuk su bardağı sirkeye tekamül etmekte. Yani siz sirke miktarınızı arttırabilirsiniz. iki su bardağı veya iki buçuk su bardağı olarak.
Karıştırdıkça mor rengini pembe rengine bırakmaya başladı. Lahanalarımı bidona koymadan önce belki yorum olarak sorarsınız diye söylüyorum. Hiçbir şekilde içerisine su eklemeyeceğim. Su ekleyenler var ama ben dediğim gibi çok fazla sulu sevmiyorum. Su eklediğim zaman turşu gibi oluyor. Ben o şekilde sevmiyorum. Daha kuru, daha diri oluyor. üç litrelik bidonumu tamamen doldurdum. Geriye kalan kısmını ise bir litrelik cam kavanozun içerisine dolduracağım. Gerçekten çok bereketli oldu. Şimdiden yapan herkese Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Karıştırma kabımın dibinde kalan sirkeli tuzlu suyu da eşit bir şekilde iki kavanozun içerisine bölüştüreceğim. Kavanozlarımın ağzını sıkı bir şekilde kapattım. Akıp akmadıklarını da kontrol ettim. Çünkü bunu iki gün boyunca bekleteceğim. Bu bekleme aşamasında ise kavanoz ve plastik bidonu sağa sola veya ters bir şekilde çevirmem, çalkalamam gerekiyor. Videonun başında da söylemiştim. Üst kısımdaki lahanalar da sirkeli ve tuzlu suyu emebilsin diye. iki veya üç gün bekleme aşamasında serin bir ortamda bekletmeye çalışın. İsterseniz buzdolabına da koyabilirsiniz.
Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Sormak istediklerinizi videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Tek tek dönüş yapacağım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımı takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.